No, pero no quiero ahora.
Ah, ok, genial.
Dale, muchas gracias.
<laughs> Hasta luego.
Hola.
¿Se llevan un regalito? Es totalmente a voluntad, a corazón, no vendo nada.
Herkese merhaba sevgili dinleyenler, sevgili izleyenler. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Yeni bölümle podcast 6 olması lazım, Masumiyet bölümüyle. Herkes hoş geldi. Ben neredeyim, neler yapıyorum? Arjantin'deyim, Buenos Aires'teyim. Ama bugün bunlardan konuşmayacağız. Bugün bambaşka bir şeyler konuşacağız. Bugün beni bir filmde görüp çok etkileyen bir cümleden, bir sorudan bahsedeceğiz. Buna cevaplar vereceğiz. Bir insan yabancı bir şehirde ne yapar ki? Arkadaşlar bunun üzerine gitmek istiyorum birazcık. Sizinle bunu konuşmak istiyorum. Bir insan yabancı bir şehirde ne yapar? Sizce ne yapar? Bir insan yürür arkadaşlar yabancı bir şehirde. En fazla yürür. En fazla yaptığı şey yürümek olur. Kilometrelerce yürür, sokakları görür. Belki en güzel gezme yolu da budur. Yürümek, görmek, tanımak, konuşmak. Her kaldırım taşına ayak basmak. Ben hem kendi açımdan konuşuyorum hem de genel konuşuyorum. Yine böyle bir tartışma açmak istiyorum sizlerle beraber ama tabii detaylandırarak. Sokakları tanır arkadaşlar, yürür. Dediğim gibi kilometrelerce yürür ve görür. Peki bu ne getirir, ne kazandırır bize? Sokaklar arkadaşlar her zaman bir şehirde en çok kazanım sağlayabileceğiniz, en çok bir şehri, bir ülkeyi tanıyabileceğiniz yer bana kalırsa. Asla derslerde öğrenilmeyecek, asla videolarda görülemeyecek şeyleri tanık olabilirsiniz sokaklarda. Dolayısıyla yeni bir şehirde, yabancı bir şehirde hiçbir şey olmayan insan ne yapar? Bence yürür. Önce bir keşfeder, görür. Kendini arar, hep kendinden bir şeyler arar. Tanıdık şeyleri arar. Mesela kendi ülkesinde olan, kendi şehrinde olan bir şeyi başka bir şehirde, sadece başka ülke olmasına da gerek yok. Başka bir şehirde de arar. Büyüdüğü sokakları arar. Oyun oynadığı yerleri arar. Yani bir arayıştır aslında bir bakıma arkadaşlar bu keşfediş meselesi. Hep kendini arar. Farklılıklarla benzerlikler aslında en çok tadı veren şey bana göre. Çünkü bir ton benzerlik bulabilirsiniz. Dünyanın öbür ucunda bile.
Bunlar da çok tatlı. Aynı zamanda farklılıklar da çok tatlı. Yani yaşamadığınız, yepyeni bulduğunuz, yepyeni gördüğünüz şeyleri görmek, yaşamak. Bunlar da bence olaya çok tatlılık veriyor. Öte yandan dediğim gibi kendi büyüdüğü sokakları görmek ya da bir insanın selam vermesi mesela. Bir insanın birine selam vermesi, böyle el etmesi. Bizde öyle denir ya. El etmesi mesela bile tanıdık gelebilir size bazı yerlerden, bazı şekillerden. Mesela İspanyolca bence çok fonetik olarak, böyle ritim olarak bazen ben bunu Arjantinli arkadaşlarımla da konuşuyorum. Bazen çok anlamadığım zaman ya da uzaktan bakıp duymadığım zaman böyle el hareketleriyle ya da mimiklerle çok anlaşılabiliyor. Bu mesela çok çok büyük bir benzerlik bence hayatlarındaki Arjantinliler için konuşursak. Dolayısıyla böyle bir serüvene çıkabilir arkadaşlar. Yeni bir şehre gelmiş bir insan. Çocuklara bakar. Çocuklar çocuk parklarına bakar. Çocukların oynayışlarına bakar. Çocukların dillerine bakar. Çünkü bence dili en iyi çocuklarla öğrenirsiniz. Dili en iyi onlarla konuşarak öğrenirsiniz. Ya da onları dinleyerek öğrenirsiniz. Bir hocam bana en iyi yöntem dinlemek demişti. Bir dil hocam bana en iyi yöntem dinlemek, yani en çok dinleyerek öğrenirsin demişti. Halbuki çoğularına göre pratik yapmak, konuşmak ama mesela farklı bir açıdan bakıp dinlemek demek de beni o zamandan çok etkilemişti. Sanırım 17-18 yaşlarındaydım. O zamanlardan beni çok etkilemişti. Hala da hep hatırlarım onu. Hep de dinlemeye çalışırım. Özellikle çocukları, çünkü daha masum ve bence bir ülke için ya da bir şehir için, bir kültür için çok fazla şey anlatır çocuklar arkadaşlar. Bir de stresler çok şey anlatır. Stresten neyi kastediyorum? Mesela iş çıkış saati. İş çıkış saati bence çok önemli şeyler gösterir arkadaşlar insanlara. Bir otobüste, bir dolmuşta ya da metroda, o kalabalıkta insanların o yorgunluğu, o sıkıntıları bize çok şeyler anlatır. Dolayısıyla yabancı bir şehirde bir insanı, bir kültürü tanımak için böyle bir serüvene de çıkılabilir. Yani baktığınız zaman aslında bir yerden bir yere giderken, bir metro durağından öbür metro durağına giderken bile yabancı bir şehirde yapılabilecek en güzel şeyi yapıyorsunuz bana göre. Ben de bu şekilde yaşamaya çalışıyorum. Bu stresler, stres derken de şunu kastediyorum. Onu da hemen açıklayayım. Şimdi hayatlar aslında çok farklı değil. Herkes 8'de uyanıyor, 5'te işini bitiriyor. Ya da işte tabii genelleme yapıyorum. Çoğu farklı şeyler de var. Çoğu farklı dünyalar da var. Herkes sabah uyanıyor, işine gidiyor, bir şeyler yapıyor, bir şeylerle uğraşıyor. Herkesin sabah uyanmak için bir nedeni var. Herkesin eve geri dönmek için bir nedeni var. Ya da herkesin bulunduğu ev dediği yere dönmek için bir nedeni var.
Ama bunları yaparken, yaşarken de monotonluktan, ki monoton olsun olmasın, içine stres ya da mutluluk katması gerekiyor ki hani yemeğe baharat katmak gibi, yani çok klasik ama durum bu. Dolayısıyla bunları da tanımak bence en güzel, mesela iş çıkış saati dediğim gibi örnek olarak. Ya da bir kavga ya da bir kırmızı ışıkta korna çalmak örnek veriyorum. Hani bunlar çok çok ekstra olaylar aslında, çok basit gibi gözükse de. Çünkü bir insan hakkında çok şey anlatırken bir kültür hakkında da çok şey anlatıyor. Hani her zaman derler Avrupa'da mesela yola adımını atınca arabalar <laughs> duruyor falan, hani bu klasik espri. Böyle minik şeylerle insan çok şey tanıyabilir bir kültür için. Dolayısıyla yabancı bir şehirde bence en çok yapılması gereken şey bu şekilde tanımak. Ayrıca ev dediğiniz yere geri dönüşten bahsederken de yabancı bir yere ev edinmek ya da ev nedir konusuna girecek olursak mesela yine çok klasik bir soru. Doyduğun mu, doğduğun mu diye bana kalırsa arkadaşlar doyduğun yerdir ev. Doyuyorsan, eğleniyorsan, tabii çok genel yine klasik. Yine bir kültürle alakalı bu arada. Hani doymak. Doymak nedir bu soruda da? Dersek arkadaşlar bana kalırsa yabancı bir şehirde, ev edinebildiğin bir şehirde, senin ev diyebildiğin bir şehirde yapabileceğin şeyler kabaca bunlardır. Ama ev dediğin şey de dediğim gibi doyduğun ve mutlu olduğun yerdir. Yediğin, içtiğin, arkadaşlarınla görüştüğün, sosyalleştiğin, eğlencelerini, sosyalliklerini güzel şekilde ayarlayabildiğin yerdir bence ev dediğin yer. Doymanın da açıklaması bu. Buranın da mesela Latin Amerika'nın da aslında diğer yerlerden özelliği bana kalırsa yine farkı da bu. İnsanlar burada bir parkta oturup böyle muhabbet edebiliyorlar saatlerce. Çaylarını yudumlayabiliyorlar, piknik yapabiliyorlar. Bundan zevk alabiliyorlar. Yine bir yabancı birinin başka bir ülkede, başka bir şehirde yapabileceği çok minik, çok çok minik bir aktivite. Ama dediğim gibi her şeye bir tanıma, her şeye bir tecrübe olarak bakmak gerekiyor bana kalırsa. Burası da bunu görebileceğimiz yerlerden biri. Dolayısıyla bu cümleyi duyar duymaz bunun hakkında bir podcast yapmak istedim. Böyle daha farklı, belki podcast'in seyrini de değiştirebilecek bir deneme olarak yapıyorum bu podcast'i. Deneme diyebiliriz. Güzel bir kelime oldu deneme. Bir insan yabancı bir şehirde yürür arkadaşlar. Sever, öğrenir, tecrübe eder, yalnız hisseder, yabancı hisseder, bulur, koşar, yağmurda ıslanır, yeni tatlar dener.
Yani kısacası en basit şeyleri yaparak, en minik şeyleri yaparak aslında çok şeyler yapar arkadaşlar. Bugünlük podcastimizden bu kadar. Podcast 6, Masumiyet. Herkese görüşmek üzere.